We'll yönlü elektrik. Tombul havası. Ha, tayfonda. Ve bir süre Girişten buraya kadar 125 metre. Kadar geldik ancak daha da ilerisi var. Yani yaklaşık 200 metre yürüyorum. Yani sıhla aşağıdan sonra 7 metre, 5 metre.

Sizden zaten yorumda aldınız değil mi? Nasıl bir bebe sensin? Evet sizden aldınız de girdikten yaklaşık

Hazır mıyız arkadaşlar? Hoş geldiniz. Heyecan verici bir gün tabi. Sizleri böyle görmek de ayrıca heyecan verici. Çünkü Türkiye'de kültürel mirasın ilgi gördüğü günler bizi de çok mutlu ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İBB miras ekiplerinin restorasyon alanı Rumeli Sarı Restorasyon Şantiyesi'ndesiniz. Arkamda solumda Halil Paşa Kulesi'ni görüyorsunuz. Biliyorsunuz Rumeli Sarı Fethi'nin en önemli sembolü olarak. Fetihten bir yıl önce 1452 tarihinde yapılmıştı ve oldukça kısa bir sürede yapıldı, 4 ay gibi kısa bir sürede yapıldı. Bu bile bu kentte muhteşem bir tarihin, muhteşem bir heyecan verici konuların ne kadar çalışılmaya, ne kadar anlatılmaya ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Ama bugün restorasyonumuzun yanı sıra restorasyon sırasında ortaya çıkmış olan ve kamuoyunun büyük ilgisini çeken bizim de her zaman çalışmalarda dikkat ettiğimiz, e, önemsediğimiz bir yapının fiziksel tarihini değil, onun kadar sosyal ve e, benzeri askeri tarihini de merak ettiğimiz konulara bir e, tetikleme yapan bir buluntuyla karşı karşıyayız. Hemen arkamda gördüğünüz noktada bugün e, bir görüntü vermem gerekirse, bu noktada yaptığımız açmayla beraber restorasyon sırasında e, karşılaştığımız, e, şu an dikine bir kesitte 125 metre olduğunu bildiğimiz fakat içeride başka kanallar ve e, kollarla ayrıldığını tahmin ettiğimiz bir yeraltı geçidinin buluntularını görmüş oluyorsunuz. Size bunu görsel üzerinde tarif etmem gerekirse, hemen yan tarafında gördüğümüz kulenin dikine yukarıdaki vadiyle beraber çalıştığı bir yeraltı geçidi, kuleyi baştan başa, suru baştan başa geçiyor ve ilerideki vadi tabanıyla birleşen bir zemin olduğunu görüyoruz. Tabii bu oldukça önemli bir buluntu çünkü biz bir dönem, orta çağ yapısı olarak kabul etmesi, edilmesi gereken bir yapı. Çünkü biliyorsunuz İstanbul'un fethiyle bir sene sonra orta çağ kapanacaktı. Bir orta çağ savunma yapısında yer altı geçitlerinin olduğu bir buluntuyla karşılaşmış oluyoruz. plan düzleminde gösterdiğimizde, fotoğraflarıyla beraber desteklediğimizde yine kesitle beraber gördüğümüz alanda sahanın dikine bir geçiş koridoruyla beraber birleştiği görülüyor. Birazdan içeriden inceleme imkanınız olacak. tekil olarak bakma imkanınız olacak. E, ee, kanalın burada fotoğraflarda gördüğünüz haliyle bu noktadan itibaren girdiğinizde e, 1-1,5 bir, buçuk metre bir yüksekliğinde başlayıp sonra ortada e, surun bugün içinde kalan yani Hisar'ın ortasında kalan sarnıç bölümünde e, 4-4,5 buçuk metrelere varan yüksekliklerle oldukça e, iddialı bir geçiş koridoru olarak tasarlandı. E, beden duvarlarında gördüğünüz yan duvarların e, Hisar'ın yapım sırasındaki yapım tekniğindeki moloz örgü sistemine sahip olduğu Üst örtüsünün de belirli noktalarda 1900'lü yılların başına kadar gelecek düzenlemelerle ara ara dönemlerde onların gördüğü görülüyor. Böyle bir buluntu arkadaşlar tabii ki bu aşamadan sonra arkeometri dediğimiz çalışma metoduyla harç analizleri, malzeme analizleri, yapım tekniği analizleriyle daha da çalışılarak ileri bilgiler, yorumlar yapılmasını mümkün kılacak. Ama şu haliyle gördüğümüzde kısa bir yorum yapacak olursak fetih sırasında tam bu noktada biliyorsunuz yukarıda Dua Tepe noktası da var. Fatih Sultan Mehmet'in burada üç paşasına emrettiği yapımını emrettiği ve İstanbul'un fethinin aslında nişanesi olan karşı tarafta Anadolu Hisarı'daki restorasyonunu yeni tamamlamıştık görüyorsunuz. Boğaz kesen noktası olarak bilinen noktada başlayan bu yapımla beraber 4 ay gibi kısa sürede yapılmış bu muazzam yapının aslında askeri teknikler açısından da bazı ihtiyaçları gördüğü anlaşılıyor bu Tabii ki bir Vadi tabanını bir dere tabanını tuttuğu için bir su geçiş noktasının üzerine inşa edilmiş olduğu ve doğallığında olan bir noktanın üstünün tahkim edildiği görülüyor Bu ne demek şimdi gözünüzde şöyle bir şey canlandırmanızı rica ediyorum Siz bir an 571 Hatta 72 yıl önceye gidin şu an durduğunuz yerde burada Osmanlı orduları burada bir yapı yapmaya çalışıyorlar ve burada henüz bu hisar yok o zaman daha önceden burada olduğunu Evliya Çelebi'den bildiğimiz bir manastır yapısı kalıntıları var ki içeride bazı yapı parçalarında o zaman yıkılmış olan yapı parçalarında bunu görüyoruz. Ama bu altyapı verilerinin tamamını kullandığınız bir geçiş ağları var. Yani manastır yapılarının sırtlarda kullanıldığı ve onun belirli geçişlerle denize bağlantı sağladığı gizli geçişler olarak hala halk bilincinde de yeri olan noktaların olduğu bir hatıranızı böyle canlandırın ve bu noktada üstüne bir sur yapıyorsunuz, bir hisar yapıyorsunuz ve bu aslında lojistik olarak en iddialı noktanız. Pek e, bilinmeyebiliyorsunuz, bilinmiyor biliyorsunuz. Balta Limanı semti hemen yakınlarımızda. Balta Limanı, Baltaoğlu Süleyman'ın isminden adını alır. O da Osmanlı'nın Fatih Sultan Mehmet'in kuşatmasının amiralıydı. Yani buradaki denizcilik faaliyetlerinde de gemilerin tahkimini sağlıyordu. İşte Balta Limanı adını verdiğimiz semtte Baltaoğlu Süleyman'ın da Osmanlı'nın fetih günlerinde Fatih Sultan Mehmet'in donanmasını sakladığı nokta olmasıyla beraber bu, bu bölgenin nasıl e, bir hayat önemli olduğunu tahmin etmeniz e, e, aklınızdan hemen tah, tahmin edeceksiniz. Burada oluşan bu askeri garnizon yapısının kendisi olağanüstü haşmetli ve yapısal olarak çok güçlü bir yapı. Döneminde bazı deprem e, e, etkileri gördü fakat bu yüzyıla kadar güçlü bir şekilde ulaştı. En son onarımı e, Fetih 500. yılı olması sebebiyle 1953 yılında yapıldı. Ondan sonra gerçekten esaslı bir onarım ihtiyacı hep vardı. E, fakat e, İBB mirasa nasip oldu. Yıllarca el atılmayan bir bina halindeydi. Ve şimdi bu restorasyonda bugüne kadar ortaya çıkmamış noktalar tek tek bu gibi örneklerle ortaya çıkıyor. İçerisinde farklı buluntularımız da var. Kamuoyuyla daha sonraki günlerde bunu paylaşacağız. Çünkü fonksiyon olarak kullanımında e, bir dönem burada e, farklı fonksiyonların verdiği izleri de açığa çıkarmaya başladık. Bütün bunlarla şunu söyleyebiliriz. Bu noktada e, bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin başladığı nokta ve yan tarafında Dua Tepe adını alan ilk Fethi'nin ilk şehitliğinin olduğu şu Heda Kuyusu'nun bulunduğu nokta ile beraber Nafi Baba mezarının olduğu nokta ile beraber bu bölgedeki sırtlardan aşağıya denize ulaşan noktalarda bu şu an gördüğünüz bir tanesi. Bunun dışında hemen yan tarafımızda Kayalar Mescidi'nin başladığı ve bugün Aşiyan Mezarlığının olduğu bir nokta var biliyorsunuz hemen yan tarafımız. Bu 1920-30'lu yıllarda ilk önümüzden geçen bu dolgu yolu oluşmadan önce yapılan genişletme sırasında açılmış kesitlerde orada da 6'ya yakın geçitin alt görüntülerinin ortaya çıktığı tarihi fotoğraflar mevcut. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin altından da hareket eden bazı alt olduğunu biliyoruz. Biz ilk defa bu bölgede yoğun yeraltı geçiş noktalarının olduğunu bilimsel olarak bir restorasyon çalışmasında ortaya koymuş. Diğerlerini yol açma çalışmalarında tahrip edilmiş, bir defa görünmüş, üstüne bilimsel çalışma yapılmamış. Ya da e, belirli tanıklıklarla tevatüren söylenmiş meselelerin tamamını ilk defa ayrıntılı bir şekilde ortaya çıkmış, çıkarmış bir restorasyonu sizinle paylaşıyoruz. İstanbul'un tarihi yapıları, özellikle askeri garnizon yapıları bu tür yeraltı geçişlerini hem suyun tahliyesi adına hem de onunla beraber kuşatma ve da benzeri koşullarda bir üs olarak kullanma vazifesiyle devam ediyorlardı. Biliyorsunuz aslında bu bölgede oluşan Osmanlı'nın fetih günlerinde Fatih Sultan Mehmet'in fetih günlerinde askeri garnizon lojistiği gibi düşünmeniz lazım burayı. Yani her tarafın Osmanlı hakimiyetinde olduğu bir toprak değil. Bir kale ve sur yapıp içine askerlerinizi de berkittiğiniz bir alan. Böyle bir yerde tabii ki sarnış ve su, su depolama ihtiyacınız da oluyor. Benzeri birçok örnekte Çanakkale'deki Seddülbahir ve benzeri örneklerde de bildiğimiz gibi büyük bir lojistik alanı oluyor. Ve bununla beraber işte tarihte önümüzde bugün ortaya çıkmış olan bir yeraltı geçiş noktası. Bu aşamadan sonra bilimsel araştırmalara ve tarihi yorumlara devam edecek. Benim ilk yorumum, buranın bir dere yatağı üzerinde çukur çeşmeden başlayan yukarıdaki hattın su tahliyesiyle başlayan ve fakat burca geldiği noktada yapım sırasında bunun bir geçiş ve denize iniş noktası olma bir gizlenmiş ve korunaklı bir geçiş noktası olarak yapıldığı tahkim edildiği bir alan, beden duvarlarının genişliği, alanın tonozlu örtü sistemi yapının güçlü bir şekilde hem su yapılarıyla hem e, bir tahliye sistemi beraber birleşmiş olması e, bu askeri ihtiyaçların ne kadar elzem oldu ve nasıl kullanıldığını gösteriyor e, bununla beraber biz İstanbul kamuoyuna e, fetin 571 yılında ve bunu e, özellikle altını çizeyim Arkadaşlar bu tür şeylerde hep daha e, süresini bekleme zamanlı bekleme vardır öyle değil İlginç bir şekilde tam o gün ortaya çıkmış bir buluntudan bahsediyoruz yani kendini adeta bize göstermeye çalışan bir buluntudan bahsediyoruz ee, İstanbul için ve dünya tarihi için hayırlı uğurlu olsun çok özel bir buluş olduğunu biliyoruz hissediyoruz restorasyon bittiğinde de insanların gezmesine ziyaret etmesine uygun hale getireceğiz.